Yani eğer vatan, ben videoyu bilmiyorum. Bu, bu soruyu onun için e, görmediğim bir şeyi bana cevaplandırmak durumunda bırakıyorsunuz ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin oy kullanma hakkı vardır.
Evet. Ee, doğru. Ee, ben de videoyu gördüm ve paylaştım. Ee, A Haber'de sanıyorum, A Haber'de burada var. Daha sonra telif hakkı e, dolayısıyla videomu, videoyu kaldırtmışlar benim e, Twitter adresimden. E, ama şunu biliyoruz, hakikaten Türkçe bilmeyen, Türk siyasi hayatı ile ilgili hiçbir şey bilmeyen e, insanların da seçmen olduğunu biliyoruz. Yurt dışında oy kullandıklarını biliyoruz. Hatta seçmen listelerini tararken şunu gördük. E, Afganistan'da doğmuş Türk vatandaşı Abu Dhabi'de veya Cidde'de yaşıyor ve oy kullanıyor. Bunun demokratik olmadığını düşünüyoruz. Türk milletinin elinden egemenlik hakkını alıcı ve kısıtlayıcı olduğunu düşünüyoruz. Bunun için de şöyle bir çözüm önerisi getirmiştik. Vatandaşlık verilen herkes on sene süre geçmeden, Türkçeyi doğru dürüst öğrenmeden Türk milletinin kaderiyle ilgili oy kullanamasın. Bir, iki, e, gayrimenkul satışı karşılığında vatandaşlık verilmesin. Bunun da doğru olmadığını düşünüyoruz. Ama e, tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.